YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün 6 Ocak 2025 günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim ve birbirinden acı iki tane olgudan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Bursa'da yaşanıyor. Ancak geçtiğimiz yıl yaşanmış. Yani Kasım 2023'te yaşanmış. Ben de 28 Aralık 2023'te video yüklemeye başladım YouTube kanalıma. Öyle olduğu için bu olguyu irdelememişimdir. Ama şimdi adli tıp raporu çıkmış. Onunla ilgili haberler var basın yayın organlarında ve henüz anladığım kadarıyla dava süreçleri falan devam ediyor. Bursa'da bir özel diş kliniğine 5 yaşında çocuk götürüyorlar. Çocuğun ismi Derin Sönmez. Öncesinde de götürülmüş, yani 14 ay önce de götürülmüş ve o zaman da süt dişleri çekilmiş, 4 dişe dolgu yapılmış ama anestezi verilmiş. Yine götürülmüş, yine anestezi verilmiş. Bu sefer de bir diş çekme, bir kanal tedavisi, 4 de dişe dolgu şeklinde işlem yapılmış ama anestezi sonrasında uyanınca kanama olmuş, yüksek ateş ve titreme olmuş. Eve göndermişler. Bu da şaşırtıcı bir şey. Evde kötüleşince aile doktora çocuk hastanesine götürmüş Derin Sönmez'i ve orada da 10 Kasım'da oluyor bu olaylar. 13 Kasım'da çocuk hayatını yitirmiş. Şimdi çocuklara diş tedavisi yaparken anestezi verilebilir ama bu hastane koşullarında verilir. Yani her an her türlü şey gelişebilir. Tıbbın şakası yoktur. O nedenle tıbbi bir işlem yapılırken, anestezi gibi ciddi bir risk alıcı işlem yapılırken bu esnada mutlaka her an acil müdahale yapılabilecek ortama yakın olmak gerekir. Yani diş hekimliği fakültesi ise bile yanında derhal hastane olacak bir yer olmalı. Yani o nedenle diş kampüsleriyle tıp kampüsleri hep iç içedir yurt dışında. Diş hekimliğiyle tıp hep yakındır. Hastaneye her an ulaşılabilmesi gerekir. Çünkü sonuçta diş de bir sağlıkla ilgili parametre olduğu için sağlık sektörü kombine hemşirelik, diş, eczacılık artı tıp, bunlar birbirine yakın yerlerde konuşlandırılır. Şimdi burada anesteziyi vermişler. Bir tane diş hekimi var, bir de mesul müdür var diş hekimi. Bir de anestezi uzmanı ve çocuk da sonrasındaki gelişmelerle hayatını kaybedecek. Adli tıpta rapor yazmış ve demiş ki 4/8 diş hekimleri kusurlu ölümde, 4/8'de anestezi uzmanı kusurlu demiş. Şimdi bu oranlar oldukça hekimler için ciddi oranlar. Hem yargılama ceza açısından hem işte sonra çıkacak tazminatlar açısından önem taşıyor ama çocuk da hayatını yitirdi Derin Sönmez ve Elena 34 yaşında, Aydın 35 yaşında iki anne baba tek çocuklarıymış. Hayatını kaybettiler ve Derin Sönmez Davası sürecek anladığım kadarıyla, izleyen günlerde de bununla ilgili haberler göreceğiz. Benim burada dikkat çekmek istediğim nokta bir diş kliniğinde niye anestezi verdiler? İki, hani gerçekten anestezi gerekebilir ama dediğim gibi hastane koşullarında olması gerekir. Üçüncüsü, şimdi bir ölüm ortaya çıktı. Telafisi yok. Yani sağlığın şakası yok. Estetik uygulamalarda da görüyoruz. Birçok vefat eden insan oluyor. Sağlık şakaya gelir bir şey değil, hafife alınır bir şey değil. Her türlü risk her zaman herkese yönelebilir. O nedenle bu acı bir olay olarak karşımıza geldi. Şu an adli tıbbın raporu vesilesiyle. Ama böyle çok acı olaylar maalesef yaşanıyor. İlgili diş muayenehanesini Sağlık Müdürlüğü bir ay mühürlemiş, kapatmış. Sonrasında tekrar faaliyetlerine başlamıştır ama gerçekten hani ne deseniz boş bu noktada. İkinci olgu bundan daha da acı bir olgu. Burada bir tane adam var. Ben videoyu defalarca izledim. Yani bir güvenlik kamerası görüntüsü İstanbul Pendik'te oluyor. Orada bir tane mekan var. Bir yanda Sarıyer Börek var. Bir yanda da Bambu Fest Döner diye bir yer var. Sanırım bu Bambu Fest Döner'e gelen bir motosiklet. Bir motokurye geliyor. Bir kavşağa giriyorlar. Araba çıkıyor. İşte sedan marka. Yani sedan tip. Renault 19 gibi gözüküyor videolarda ama o kadar da dikkat etmedim ama sedan bir araba. Yanından da bir motosiklet. Aynı anda işte bir yola girmeye çalışıyorlar. Böyle durumlarda ben hep dururum. Motora yol veririm. Çünkü motor iki tekerleklidir bir. İkincisi bu şekilde ticaret yapan, hani motokuryelik yapan kişiler çok hızlı motor sürüyor. Çünkü dakikayla yarışıyorlar. Ve hava da kötü zaten. Sonuçta yol vermek lazım. Ben hani hep böyle durumlarda yol veririm. Hiçbir zaman hani gideyim demem. Burada otomobil gitmeye devam ediyor. Motor da gitmeye devam ediyor. Yolda tabii sıkışıyorlar. Sıkışınca da şimdi otomobil sürücüsü arabadan iniyor. Sonra ölecek ama. Şimdi arabadan inip motokuryeye yani niye yürüyorsun falan diye gidiyor. Kask var motokuryeli kişide. Mutlaka izleyin bu videoyu. Kaskla tokat atıyor. Sonuçta attığınız tokadın kaskla da bir etkisi olmaz zaten. Sonrasında ölecek şahsın adı Turan Yılmaz. İnternetten bakın. Kuryenin adı verilmemiş YS. Bir de kardeşi varmış AS. Şimdi tokadı yiyince kurye o da derhal saldırıyor. Hani hiç işi uzatmadan. Adam da işte yere falan düşünce arabanın arkasından sopa çıkarıyor. Birkaç dakika sürüyor bu arbede. Bu esnada arabadaki Turan Yılmaz'ın eşi de gidip motosikleti deviriyor. Yani hırslarını ailece alamıyorlar. Akabinde de Turan Yılmaz işte kavga esnasında bir yere gidiyor. Elindeki sopayla motosikletin aynasını falan da kırıyor. Yani hem Turan Yılmaz hem de karısı öfkesini dizginleyemedi ama olaya kuryenin kardeşi karışıyor. Hepsi kamerada gözüküyor. Gerçekten şok edici. Kesinlikle kendini belli etmiyor. Sinsi bir şekilde geliyor. Orada dururken arkadan hani olayı kavruyor. Kim kimle kavga ediyor? Kardeşiyle kim kavga ediyor? Arkasından ekmek bıçağıyla Turan Yılmaz'a darbe sokuyor. Yani ense kısmından ekmek bıçağını sokmuş ve kaçmış. Sonra da Sultanbeyli'de yakalanmış. Bu da adamın şah damarına gitmiş. Yani demek ki o kadar derin soktu ki ön tarafa doğru gidip ana damarı da kesti ya da arkadaki damarlardan birini kesti. Adamı derhal hastaneye götürmüşler hem de kendi arabasıyla ama hayatını da yitirmiş. Şöyle bir laf varmış, tabii kamera görüntüleri sessiz olduğu için onu ben duyamadım. Beni hastaneye yetiştirin demiş. Şimdi olayın öyküsünü de anlatmışlar. İşte adam bilinir bir adammış o bölgede arabayı süren. Engelli bir oğlu varmış. Eşini ben videolarda gördüm. Eşi de varmış. Şimdi adam öldü. Engelli çocuk sonuç itibariyle anneye kaldı. Kurye yargılanacak adam yaralamadan ama ciddi bir ceza almayacak. Çünkü öldüren o değil ama kardeşi bıçağı soktu. Adamın da ölümüne neden oldu. O ciddi de bir ceza alacak. Burada iki şey benim dikkatimi çekti. Bir, kuryenin kardeşinin gelip arkadan sinsi sinsi durup bıçağı sokması, bu beni çok şaşırttı. Yani tehlikenin ne taraftan nasıl geleceği belli değil böyle ortamlarda. Bu çok şaşırtıcı. İkincisi de otonun sürücüsü Turan Yılmaz öfkelendi, indi gitti otokuryeye işte önce tokat attı, arkasından darbeler alınca sopayla saldırdı. Adamı da kovaladı oradan. Kurye kaçtı çünkü olay yerinden ama hayatını da yitirdi. Ne oldu yani? Şimdi engelli çocuğu sıkıntı yaşayacak. Artık karısı kocasını kaybetti vesaire. Yani tam bir Türkiye klasiği rezaleti İstanbul Pendik'te dün oldu deniyor. Dün cumartesiydi. Yani 4 Ocak cumartesi falan, hani cumartesi millet tatil yapacağız derken bir katil oldu, biri ceset oldu. Otopsi yapılmış, aileye verilmiş, defnedilmiş sonrasında da. Yani ne deseniz bunda da boş. İki tane birbirinden iğrenç Türkiye olgusu, klasiği. Gerçekten hani insanın hem ne diyeceğini şaşırıyor hem de içinden hani lanet olsun demekten başka da bir şey gelmiyor.